Merhaba arkadaşlar. Örnek üzerinde devam edecek olursak biraz önce söylemiştim. Hem akım için hem de gerilim için ifademizi nasıl ifade edeceğini söylemiştim. Kompleks domain, yani frekans domaininde de bunu nasıl ifade edeceğini biraz önce anlatmıştık. Bunu bir örnek üzerinde pekiştirmeye çalışalım. Örnek diyelim. Örneğimiz şu şekilde olsun. Yine biz bir forcing fonksiyonunu uygulayalım. Bu forcing fonksiyonunu uyguladığımızda bizim VT değerimiz 60 çarpı E üzeri eksi 2T çarpı kosinüs parantez içerisinde 4T artı 4T artı 10 derece volt olarak ifade edilsin. Burada 10 derece bizim tetamızı verecek. Buradaki 4 dediğimiz omega değerimizi verecek. Şuradaki eksi 2 ise bizim sigma değerimizi ifade edecek. Peki buradaki 60 değeri bu ise bizim maksimum genlik değerini ifade etmiş olacak. Bu forcing function arkadaşlar ne yapılsın? Bizim RLC devremize uygulansın. O RLC devremiz nerede? O RLC devresini şimdi çizelim. RLC devremiz şu şekilde olsun. Burada yine kaynağımız ifade edilsin. VT buraya uygulanıyor. Ve burası dirençten, bir tane bobinden. Bobinin değeri 3 Henry olsun. Direncin değeri 2 ohm. Buradan geçen akımı IT ile ifade edelim. Burada yine bir tane de kapasitörümüz olsun. Seri RLC devresi oluşturmuş olalım. Buradaki kapasitörün değeri ise 0.1 farad olarak ifade edilsin. Şimdi ne yaptım? Burada bir forcing function vardı. Bu forcing function'ı buradaki RLC devreye uyguladım. RLC devreye uyguladım. O zaman problem ne? Problem tabii akımın bulunması. Akımı nasıl belirleyeceğiz? Bunu belirlemeye çalışalım arkadaşlar. Tabii burada da birkaç şey anlatacağım. Öncelikle bildiklerimizi hemen uygulayalım. Bildiklerimizin arasında ne var? Burada kompleks frekansı biliyoruz. Kompleks frekansı buradan çıkarmak istediğimizde neydi? Sigma olarak ifade ettik. C omega olarak söyledik. O zaman sigma değerimiz burada eksi 2. Omega yani açısal frekansımız ise 4'tü. Bunu da artı J4 olarak ifade ettik. Bunu bir kenara yazalım öncelikle. Daha sonra buradaki forced response'u biz akım olarak ele almak istediğimizde sonuçta akımı bulacağız. Akımı nasıl ifade edeceğiz? O zaman akımı da benzer şekilde ifade etmemiz gerekecek. Akımda neyin belirlenmesi gerekecek? Maksimum akım değerinin belirlenmesi gerekecek. E üzeri eksi 2t şeklinde kosinüs 4t. Yine buradaki baktığınızda açı değeri fi ile gösterelim. O da şu anda henüz bilinmiyor. Yine bildiğimiz şeylerde neydi? VT'yi biz şu şekilde yazabiliyorduk. Yine V çarpı E üzeri ST'nin neydi? Baktığımızda reel kısmı şeklinde ifade edebiliyoruz. Biz bunu burada ifade etmek istediğimizde, yani VT'yi yazmak istediğimizde VT eşittir reel kısmı. Neyin reel kısmı? Hemen ona bakalım. 60 çarpı E üzeri, buraya ifadeyi yazmaya çalıştığımda yine formülü vermiştim sizlere. Biraz önce çıkarımını yapmıştım. O çıkarımda ne demiştik? Bizim ifade etmek istediğimizde hemen onu tekrar getireyim. Şuraya koyalım. Burada baktığımızda reel kısım olarak ifade etmiştim. VM değerim vardı. E üzeri J tetalı ifadem vardı. Teta'yı burada göstermiştim. Daha sonra çarpı E üzeri ST olarak ifade etmiştim. Buraya da aynı şeyi yazmaya çalışıyorum. 60 buranın genlik değeri. Bunu biliyorum arkadaşlar. Bunu biliyorsam o zaman neyi bu şekilde ifade edelim. 60'ı yazdım. Teta değerini biliyorum. Bunu da yazdım. E üzeri J 10 derece olarak ifade ettim. Yine çarpı E. Buraya geldim. S ifademi yazmaya çalışıyorum. S ifademi burada bulmuştum. O da eksi 2 artı J4. Yine T şeklinde ifade ettim. Burada şunu söyleyebiliriz. Nedir? V değeri aslında bizim 60 yine baktığımızda magnitude değeri yine kutupsal olarak fazör formda ifade ettiğimizde 10 derece şeklinde ifade etmiş oluyoruz. Yine S'yi de eksi 2 artı J4 olarak burada ele aldık. Benzer şekilde buraya baktığımızda arkadaşlar I değerini ele almak istediğimizde I da IM Phi'den farklı bir şey değil. Biz bunları ne olarak ifade etmiştik? Fazör form olarak ifade etmiştik. Geçmiş derslerimizde de bunları detaylı olarak üzerinde durmuştuk. Şimdi sorumuza gelelim. Sorumuzda Kirchhoff'un gerilimler yasasını uygulayalım. Kirchhoff'un gerilimler yasasına baktığımızda Kirchhoff Voltage Law diyelim. Seri bir devre var. Kapalı bir çevrim. Bu çevrimde devre elemanların üzerindeki gerilimleri hesaplayacağız. Yönlerini dikkate alarak toplayacağız. Toplamında sıfıra eşit olduğunu biliyoruz. O zaman buraya baktığımızda, başladığımızda VT'yi eşitliğin diğer tarafına attığımızda VT eşittir R çarpı I şeklinde. Hatta T'ye bağlı IT artı. Buraya baktığımızda bobin üzerinden geçen gerilim L çarpı DIT, akımın zamana göre değişimi. Yine kapasitörün üzerindeki gerilim değeri ise 1 bölü C integral yine sıfırdan götürmek istediğimiz değere, bu da IT dt şeklinde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Burada yine bildiklerimizi bilinenleri yerine koyduğumuzda R'nin değerinin 2 ohm olduğunu biliyorum. 2 çarpı IT şeklinde ifade ettim. L'nin değerini biliyorum. 3 çarpı D, I, T, D, T şeklinde yazdım. Dikkat ederseniz ne yapmaya çalışıyorum arkadaşlar? Bir diferansiyel forma getirmeye çalışıyorum. Yine benzer şekilde C'nin değerini yazdığımızda 1 bölü 0.1, o da yine nedir? Artı 10 katsayı olarak gelecek. Artı 10. İntegral olarak da I, T, D, T şeklinde şimdilik ifade edelim. Şimdi bunu da VT olarak gösterelim. Bildiklerimizi yine buraya uygulamaya çalışalım. Bildiğim ne vardı? 60 derecesi 10 derece bilinenler. Yine bilinenlerde bir şey daha var. VT'yi ben direkt bu şekilde yazamıyordum. VT'yi nasıl yazıyordum? Yazmak istediğimde baktığınızda arkadaşlar bunu bu şekilde aldığımda bir de neyi vardı? E üzeri ST ifadesi vardı. Onu da ne yapabilirim? Şu şekilde ifade edebilirim. Yani yanına çarpı E üzeri ST şeklinde yazabilirim. 60 10 derece çarpı E üzeri ST eşittir. Buraya geldiğimde burası 2 çarpı I. Burada da aynı şeyi gerçekleştiriyorum. I çarpı E üzeri ST artı buraya geldiğimde 3 var. Burada yine akımın ifadesi var. Akımın ifadesi var. Burayı ifade etmek istediğimizde akımın zamana göre türevinin alınması gerekiyor. Akımın zamana göre türevin alındığında biz bunu ne yapmıştık? Laplace dönüşümlerinde Laplace'ın türevlenmesi işleminde size göstermiştik. Laplace'ın türevinin alınması işleminde birinci türevinde S çarpı neydi? Orada YS değerim varsa ya da FS değerim varsa S çarpı FS, daha sonra o fonksiyonun bizim sıfırdaki başlangıç değerindeki eksi olarak yazılacaktı. Aynı şekilde benzer şekilde integrallenmesinde de bunun neydi ifade ettiğimizde FS bölü S şeklinde çıktığını bir önceki dersimize bakacak olursanız Laplace dönüşümlerine orada ifade edebiliriz. O zaman burada bir türev var. Laplace'ın türevlenmesi aslında S domain yapmak istediğimiz. O zaman 3'ü yazıyorum. İfade etmek istediğimde neydi bu ifade? S çarpı fonksiyon, yani S çarpı I. Daha sonra ifadeyi yazdığımda fonksiyon I çarpı ST fonksiyonu bu şekilde ifade etmiş oldum. Benzer şekilde yine buranın integrallenmesine, yani integralin Laplace'ının alınmasına geldiğimizde bu ifadeyi de 10 bölü S I çarpı E üzeri ST şeklinde ifade edebiliyorum. Biraz daha düzenlersek işlemleri E üzeri ST var. E üzeri ST parantezlerini alıp E üzeri ST'leri sadeleştirelim. Sadeleştirdiğimizde 60 10 derece eşittir 2 çarpı I artı 3S çarpı I Artı 10 bölü S çarpı I şekline gelmiş olacak. Yani şu eşitliği elde edeceğiz. Şimdi burada bizim elde etmek istediğimiz değer ne? Akım değeri. O zaman biz buradan akımı rahatlıkla çekebiliriz. Akım eşittir. Buraya baktığımızda 60, 10 derece. Aşağıya geldiğimizde katsayıda 2 var. 3S var. Artı 10 bölü S değerleri var. Ve biz buraya ne yapacağız arkadaşlar? S'nin yerine eksi 2 buradaki S değerimiz artı J4 değerini koyalım. Koyduğumuzda tekrar inceleyelim. Akım değerimiz eşittir 60 10 derece. Buraya baktığımızda 2 artı 3 çarpı eksi 2 artı J4 S değerini koydum. Artı 10 bölü eksi 2 artı J4 değeri. Bir adım öteye götürüp düzenlediğimizde 60 10 derece bölü 5 eksi 1 artı J2 değerini elde edeceğiz. Burada da sadeleşebilir. Şuraya baktığımızda burayı sadeleştirdiğimizde elde ettiğimizde şu şekilde olur. Onu da şuraya yazalım. Akım değeri eşittir 12 açı değeri olarak 10 derece bölü kök 5 açı değeri olarak da 116.57 derece olarak ifade ederiz. Bir adım daha öteye götürüp bunu iyice sadeleştirdiğimizde 5.37 açı değeri olarak ise eksi 106.6 derece amper olarak ne yapabiliriz? Bunun değerini hesaplarız. Şimdi biz bunu hesapladık. Bunu ne yapacağız? Tekrar zaman domainine döndüreceğiz. Time domainine dönüştürmek istediğimizde özellikle buraya yazıyorum arkadaşlar. Convert this into time domain. Bir de o zaman time domain'de bunu nasıl ifade edebiliyoruz? Time domain'de ise akım zamana bağlı değişken 5.37. Yine E üzeri buraya baktığımızda buradaki ifade, buradaki ifade ki akım denklemini size şu şekilde yazabileceğimizi söyledim. Benzer şekilde 5.37 E üzeri eksi 2t çarpı kosinüs neydi? Bizim açısal frekansımız burada yazmıştık. 4 radyan bölü saniye 4t artı pardon işaret eksi teta'nın işareti eksi, daha doğrusu fi'nin işareti eksi. Burada fi, burada teta, burada ise fi'di. Bu da 106.6 derece amper şeklinde nihai olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Burada ne yaptık? Bizim bir RLC devremiz vardı. RLC devremize yani şurada gördüğümüz forcing function'ı uyguladık. Bu forcing function'ı uyguladığımızda devredeki akımın değerinin ne olacağını sorduk. Devredeki akımın değerini öncelikle belirleyebilmek için burada verilmiş olan yine sinusoidal, eksponansiyel sinusoidal formda verilmiş olan forcing function'dan S parametresini elde ettik. S olarak ifade ettiğimiz kompleks frekanstı. Kompleks frekansa baktığımızda neper frekanstan ve yine angular frequency dediğimiz açısal frekanstan oluştuğunu söyledik. Sigma ile ifade etmiş olduğumuz şey bizim neper frekans. Yine benzer şekilde omega ile ifade etmiş olduğumuz şey ise bizim angular ya da açısal frekans dediğimiz ifade. Onu burada yazdık. Benzer şekilde IT'nin de buna benzer şekilde olacağını biliyorduk. Onu söylemiştik. Değişimin nerede olacağını biliyoruz. Buradaki IM değeriyle buradaki fi açısal değerinde. O zaman biz buradaki ifadeyi reel kısım V çarpı E üzeri ST şeklinde yazabileceğimizi ve benzer şekilde V'yi buraya koyduğumuzda E üzeri ST'yi de koyduğumuzda bunların reel kısmını aldığımızda bu şekilde belirteceğimizi söyledik. Bunu da ifade ederken reel kısmı olarak baktığımızda fazör formda gösterebileceğimizi söyledik. Fazör formda V'nin 60, büyüklüğünün 60, açısal değerin ise 10 derece volt olduğunu ifade ettik. S'nin eksi 2 artı J4 olduğunu göz önünde bulundurarak benzer şekilde akımın da IM yine açısal olarak da fi açısına sahip olacağını söyledik. Devre, şimdi geldik. Devrede Kirchhoff'un gerilimler yasasını uyguladık. Kirchhoff'un gerilimler yasasına baktığımızda kapalı bir çevrim. Çevrim üzerindeki devre elemanların üzerindeki gerilimleri dikkate alıp, yönlerini dikkate alıp topladığımızda toplamın sıfıra eşit olduğunu biliyorduk. Burada baktığımızda gerilim denklemleri yazıyoruz. Gerilim denklemleri yazdığımızda R çarpı IT, L çarpı DI bölü DT benzer şekilde 1 bölü C integral IT şeklinde ifade etmiştik. Eşitliğin diğer tarafına da VT'yi atmıştık. Yine bunu düzenledik burada. Düzenledikten sonra bunun Laplace olarak ifade etmek istediğimizde nasıl ifade ettik? VT'yi 60 10 derece çarpı E üzeri ST şeklinde ifade edeceğimizi söylemiştik. Benzer şekilde 2 çarpı I E üzeri ST, burayı da bu şekilde ifade edeceğimizi söyledik. Yine buraya baktığımızda 3. Burada türevi var. Türevinin nasıl alındığını söylemiştik. Türevin Laplace'ın alındığında Laplace değişimini burada da ifade etmiştik, dönüşümünü. Bu da neydi? S çarpı Fs eksi F'nin sıfırdaki değeri şeklindeydi. Buraya uyguladığımızda 3 çarpı S IST sıfırdaki değeri varsa başlangıç anındaki değeri de eksi olarak yazılır. Şu anda başlangıç anındaki değeri verilmemiş. Onun için de buraya herhangi bir şey yazmaya da gerek yok. Başlangıç anındaki değerin sıfır olduğu düşünülmekte. Zaten forcing function olarak uygulanmış. Buraya baktığımızda integralin Laplace'ı burada Fs bölü S'nin olduğunu söylemiştik. O da 10 bölü S çarpı I E üzeri ST.
E üzeri ST'lerin ortak olduğunu gördük. Bunları sadeleştirdiğimizde 60 10 derece eşittir 2I artı 3SI artı 10 bölü S çarpı I şeklinde denklemimizi elde ettik. Burada yine matematiksel işlemlerimizi gerçekleştirdiğimizde matematiksel işlemlerimizin neticesinde akım ifademizi biz 5.37, açısal olarak da eksi 106.6 derece olarak elde ettik. Ve bunu buradaki elde ettiğimiz şey aslında frekans domain'de çalıştık. Biz frekans domainden time domain'e convert ettiğimizde akım ifademiz ve burada söylemiş olduğumuz gibi IM değerini elde ediyorduk. Buradaki değerimiz yine IM değeri. Bunu elde ettik. E üzeri eksi t 2t olacağını söylemiştik. Neper frekansının burada durduğunu söyledik. Kosinüs yine açısal frekansın da burada olduğunu söyledik 4T. Değişimin nerede olduğunu bakıyoruz. Değişimin fi açısında olduğunu görüyoruz ki nitekim de burada fi açısında bunun da değerini eksi 106.6 derece amper olarak yazıyoruz arkadaşlar. Burada bu örnek üzerinde durduk. Bundan sonra arkadaşlar öncelikle empedans kavramı üzerinde duracağım. Empedansla ilgili bir örnek yapacağım. Daha sonra ise diğer devre elemanlarının üzerinde devre elemanlarının S plane'deki tepkilerini inceleyeceğiz.